Bu programın içeriği kendi içerisinde işletmenin e, çok ciddi e, ele alınması, e, dersler içerisinde ekonomi nedir, işletme nedir, e, veri madenciliği nedir gibi e, on tane dersin e, konu olarak anlatıldığı, daha üniversiteyi bitirdikten sonra master'ını yapabileceği bu eğitim e, programının liselerde isimlerini bile duymuş olması, bu derslerin varlığını bilmesi, bunlarla hayatın nasıl süreceğini öğrenebilmesi elbette öğrenci için çok ciddi bir ihtiyaç. Yaşayarak öğrenme modelini hayata geçirebilmemiz için öğrenci meclislerinin aktif çalışma e, prensibini ortaya koyduk. Öğrenci meclisleri okullarda e, öğrenciler tarafından direkt parlamentonun seçildiği, öğrencileri aktif hale getiren bir model. Aslında bu bütün okulların e, kendi iç tüzüğünde olan bir model. Fakat e, genelde kağıt üzerinde varlığı olan ama gerçek hayata pek yansımamış e, bir eğitim modelinden bahsediyorum şu an. Biz Anadolu Lisesi olarak, Doğa Anadolu Liseleri olarak öğrenci meclislerinin hayata bir an evvel geçirilmesi gerektiğini, yönetime dahil olmaları gerektiğini, kararları alırken karar verebilme yeteneklerinin artması gerektiğini düşündüğümüz için öğrenci meclislerini bir aktivasyon enerjisi katarak, kendi aldıkları kararları uygulayarak, kendi düşüncelerini hayata geçirerek yaşama fırsatı sunduk.